Bir televizyon programına telefon ile bağlanan İsmail Türüt, Alaattin Çakıcı ve Sedat Peker'le ilgili sorulan soruya cevap verdi. Benim iki tane çok sevdiğim bir insandan bahsediyorsunuz. Ben Alaattin abiyle telefonda görüştüm. Bodrum'dan İstanbul'a gelecek. Sedat Reis ile zaten telefondan canlı görüşüyorum. İki Karadeniz delikanlısının kavgası hayra alamet değildir. Bu kabul edilemez. Kavga edecek bu ülkede o kadar başkaları var ki böyle bir şeyi kabul etmiyorum. Arada bir yanlış anlaşılma oldu. Alaattin Bey Sedat Reis'i sever. Sedat Reis de Alaattin Bey'i sever. İkisi de bize lazımdır. İkisini de seviyorum. İkisi de çok kıymetli dostlarımdır. İkisinin de yanlış anlaşılmadan dolayı böyle şeyler oldu. Bu işin uzayacağını düşünmüyorum. İş tatlıya bağlanmıştır. Onlar abi kardeştir. Bir gün onları çay içerken, yemek yerken görebilirsiniz. İkisi de benim canımdır. İkisine de selam olsun. Onlar abi kardeştir, diyerek sözlerine son verdi.